Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Hunger Games oynayacağız ve bu benim ilk videom arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar <clears throat> şu anda server, ya map'te tek ben varım. Biri gelse bari. De maç başlasa yani. Hadi be. Kit. PvP. Shop. Bu 200 coinsmiş. Gap alalım. Aynen. Bir de iyi, tamam, bu kadar yeterli. Map'in linki istiyorsanız arkadaşlar server'ın IP'sini atayım size. Çok isteyenler olursa. Bu arada arkadaşlar ilk videom olduğu için bu arada arkadaşlar map'in server'ın linkini istiyorsanız yorumlara atın. Ben yorumlara kesinlikle karşılık vereceğim çünkü ilk videom arkadaşlar. Arkadaşlar isterseniz ben durdurayım. Oyuncular gelince geri açayım. Bir de merhaba arkadaşlar, tekrardan geri döndüm. Arkadaşlar map değiştirdim bu arada. Çünkü arkadaşlar o map'te kimse gelmiyordu. Sadece ben vardım. Map'i değiştirdim. Hemen shop'tan bir şey alalım. Gapple alalım. Şöyle. Ne alalım? Bunu alalım. Bunu alalım. Bir dakika. Şu. Sonra bir tane daha şu. Tamam. Paramız bayağı azaldı. 5, 4, 3, 2, 1. Yeah. Hadi. Hadi bir bokluk çıksın. Yes. Tahta kılıç falan. Tamam, gidelim. Bu arada şunu at. Birini de at. Bu arada şunu da al. Çeviklik iksirini içelim biz şimdiden. Yeah. Pardon. Şunu şöyle. Şunu da şöyle. Gelenin kafasına indiririm ha. Allah kafasına indiririm ha. Bu map'i biliyorum arkadaşlar. Sadece bir kere oynadım bu map'te. Onun için birkaç yer biliyorum. Yani 60 tane okum var. Coins'le satın aldım hepsini. De money'm azaldı ya. 14 money. Kötü. Harcamadım. Pet alabilirdim aynen. Niye pet almadım ben? Pet arkadaşlar evcil hayvan alıyorsunuz böyle oyuna başlar başlamaz böyle kafanıza Iron Golem falan oluyor. Ben mesela bir ara Iron Golem'in üstüne bindim. Bayağı eğlenceli oluyor. Kimse sizi durduramıyor. Iron Golem de ölmüyor ya. Ama bir sıkıntı var. Yay atınca bayağı bir Iron Golem yavaşlıyor yani enchantlıysa. Burada biri var. Çık çık. Çık çık.
Boş ver abi. Dalaşmayalım hiç vallahi. İki kişiler arkadaş herhalde bunlar. Kötü olur. Çık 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 çık. Kaç kaç. Karpuz kırılıyor mu? Yok, kırılmıyor. Bazılarına kırılıyor böyle Survival Games'te falan da bu Hunger Games olduğu için kırılmıyor. Survival Games'te hani böyle hem de yaşayabiliyorum, böyle ağaçları maaşları kırabiliyorum da. O yönü iyi onun da. Allah'tan Gapple satın almışız. Deathmatch'te ne yapacağız lan biz? Sword var ya tek. Bu ne? Hem de tahta. Aa, kaç kaç. Ben burada takılmayayım vallahi, ben beceriksiz insanım. Düşerim düşerim mi? İn in in. Hop. İndir beni aga. Biz şöyle şöyle gidelim. Bir bokluk vardır orada. Aman. Aman. Yok. Almayayım. Zaten ben aldım. <clears throat> Hadi ya. Abi. Abi ne olur. Abi chest mes çıksın ya bir yerden. Şurada kesin chest var da. Ya abi. Ne olur ya. Sadece iki tane iron istiyorum. Sadece iki tane iron. Bu kadar. Eyvah, 17 dakika kalmış ya. Deathmatch'e. Kesin ben kazanamayacağım. Bok götürüyor abi. Şuna bak ya her yere. Tövbe tövbe ya. Ya ilk videodan bile küfür ettiriyorlar adamlara ya. Şuna bak ya. Uf, hadi aga. Şunlar artık şuradan gitsin ya. Siktirip gidin. İstemiyoruz sizi burada. İstenmeyen kişiler. Bazıları chestlere dokunmuyor bile. Yes, gitmişler. Gittiniz değil mi lan? Bir bok yok. Silip süpürmüşler. Çık. Chest odası herhalde bura. Aynen öyle bir şey. Çık şuradan da. Kesin şu dağın yamacında bir şey vardır. Suyla beraber tırmanalım, oraya çıkalım. Çok kötü oynadım abi ya. Uf, lag var. Lag var. Var, yiyecek çıksın abi. Bir yerde. Yere atsınlar. Ben fakirim, bana atın. Allah Allah. Niye vuramıyorum ki adamı?
Lagına sıçayım he mi? Aga. Var şuradan tırmanalım da. Havada bir şey bulma vardır. Hem şu adamla teke tek kapışırım. 15 dakika kalmış deathmatch'e. Abi zaten öleceğim. Var adama öleyim be. Boşa gitmeyeyim. Çık şuradan. Üf ya. Boş ver abi. Ah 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 ah. Ya. Arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Ezan okunuyor bu arada. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Kesin abone olmayacaksınız. Bunu biliyorum. Çünkü çok kötü oynadım. Ne olur abone olun ya. Ne olur.